Gelecek gelecek. Gerçi geliyor lan.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye.
Şevken biraz oyna. Oyna oyna kıvara oyna.
Devam et, devam et, devam et.
Slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Yat orospunun evladı. Devam et, devam et. Yat orospunun evladı.
Bye bye. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no
Biraz oyna. Oyna oyna kıvara
Devam
way baby
oyna.
et, devam et, devam et.
görürüm bye bye. Bye bye.
Yat orospunun evladı.
Ay küteler ötüyor pat pat pat. Benim money hep double up kat kat kat. Mahalle yanıyor block fucked up. Salmadım benim malları toptan kap. uh, Manitala dolmuş club çok hot down Julio'la dolmuş cup.
Devam et.
Yeah istiyorum girl non stop. Senin body'ni durmadan kız don't stop.
Yat orospunun evladı.
G-Wagon gene senin whip compact. Manita toxic kestim kontak. Dese on kat katlayamıyorum çok fat. Mami hoplat koca götünü hoplat. Şop yap cadde bostan. Zorlu da Chanel'i Dior'dan. Yetmez çarşaf ver yorgan. T-Rex'ime Goyard. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide, slide, slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Devam et. Yat orospunun evladı.
Bye bye. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide, slide, slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Devam et. Yat orospunun evladı.
Bye bye.
Takılmaya geldiysen yes yes, kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım prenses, iki gözünün arasında boğuldum. Yoruldum git gel git gel git. Dölünder fit ver fit ver fit. Let's go kero beat ver beat ver beat. Like hitler patlar hitler hit oh shit oh shit. Tak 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 takılmaya geldiysen oley, oturmaya geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey verdim okey. Tak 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 takılmaya geldiysen oley, oturmaya geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey verdim okey.
Devam et. Yat orospunun evladı.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye.
Devam et.
Slide buraya kay kay.
Yat orospunun evladı.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Devam et. Yat orospunun evladı.
Bye bye.